Kalkamıyor mu?
Yok, kalkamıyor. Al, yavaş abi.
Eyvah.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş.
Dur yavaş, hakikaten yavaş.
Yavaş yavaş abi. Yavaş yavaş. Yavaş. Koluma girdim şu an.
Hemen sol tarafa giriyoruz.
Selamünaleyküm.
Hangi devlet hastanesinde personeldik? Yalın ayak yürüyelim, yalın ayak.
Gelmedim abi.
Az önce seke seke. Söyle söyle, hangi devlet hastanesinde personeldin?
Fatih Devlet Hastanesi.
Fatih Devlet Hastanesi.
Fatih Devlet Hastanesi.
Neredeydi abi o?
Gebze.
Gebze'de.
<laughs> Seke seke gelen 2 dakika mı var?
Kaç dakika?
2 dakika.
Evet. 2 dakika. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Bu ilmi bize veren Rabbime ne kadar şükretsem az abi.
Amin.
Alayım sizi. Hadi yolcu edeyim sizi şöyle, gel gel maşallah. <laughs> Süper süper, gel gel gel.
Hocam eline sağlık.
Şifanız daim olsun.
Hocam elinize sağlık. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet.
Sağ olasın.
Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz hocam. İyi akşamlar.
Allah'a emanet, Allah'a emanet.
Sağ olun.
Şifanız daim olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Üşüm abi görüşürüz ya.
Görüşürüz hocam. Sağ olun. Allah eksikliğini göstermesin.
Amin. Selametle, selametle.
Allah razı olsun oğlum. İyi akşamlar.
Cümlemizden cümlemizden.